Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden HanKer çiftinin muhteşem bir fotoğrafını getirdim. İşte e, fanlar tarafından çekilmiş bu görüntü biraz önce Instagram hesaplarında paylaşıldı. Tabii ki ben de görür görmez hemen sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum ki herkes dizimizi çok merak ediyor ve yeni sezonda neler yaşanacağını herkes şimdiden sabırsızlıkla bekliyor. Arkadaşlar kırkıncı bölüm fragmanına da çok az kaldı. Büyük ihtimalle yarın veya diğer gün fragman gelecektir. Gelir gelmez hemen sizlerle paylaşacağım. Bunun için de gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.